YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün doğum vlogla yine karşınızdayız. İkinci doğum vlogumuz. Biliyorsunuz masal sezaryendi ve şimdi <clears throat> normal doğum deniyoruz. Sancılarım küçük küçük var ama doğum için yeterli değil ve açılma yoktu. Sancı geliyor. Suni sancı alıyorum şu an. Bu suni sancıymış. Buradan ayarı var. Bu şekilde yükseltiyorlar.
Sen başarırsın.
Geçti biraz. Sancı bir giriyor bir çıkıyor şu an. Bakıyorum daha yolun başındayız. Of, bir giriyor bir çıkıyor sancı. İdare edeceğiz inşallah. Bugün beraber ya normal ya sezaryen doğuracağız.
<laughs> İnşallah.
Hangisi içinde doğuyor aşkım?
Normal. Gittiğimden beri. Evet. Yani senin güçlü olduğunu bildiğim için yapacağına inanıyorum. Sancı var mı şu anda aşkım?
Gitmiyor ki. Gitmiyor artık ya.
Hafif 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 kalır.
Ne sürekli böyle duracak mı o?
Tabii.
Şimdi gitti mesela.
Gider. Onu hafif hissediyor olabilirsin. Ha, ha.
Şu güzelliğe bak. Ha şuna mı bakacağım? Peki.
Poz veriyor. Poz vereceksiniz.
Oldu mu?
Oo.
Ay güzelliği.
Bak.
Cadı seni, cadı seni.
Bak bu masal, bak bu masal, bu da panda.
Ay düşme yavrum.
Öyle mi?
Daha çok var.
Bitmedi, daha çok.
Ya şu çocuğumu nasıl seveceğimi şaşırıyorum.
Buse, oradan benim çantam var ya.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Onun içinde çorap gelecek veya çekmecede de çorap olabilir.
Tamam. Kadın doğuma ilave ben size hemen karşılarım.
Bir tane çorap getir bana da şu ayakkabıyı giy.
Oradan bana da, bana da.
Anestezi geliyor, seni görecek.
Bakacağım mı? Oturuyor, iyi sen öyle yapalım işte.
Biraz dindi ama ya.
İşte biraz Kesti ya ama zaten sancıyı.
Serum var işte.
Çok uğraştım.
Kız ama hastanın şeyinde ilaç yok.
Saatte uyuyacak, uyanacak ve denk gelecek.
Onaylayabileceğimiz.
Ya sezaryana indim çıktım bir saat.
Görüşüyor ama yok.
Aynen.
Tamam, bay bay.
Ben öyle uykusuz ayaklardaysa.
Elimizde beliyoruz. Yatırmayalım, sonra uyanmaz rahat.
Çocuğu görsün bir ya.
Bence saatler sürecek ya.
Bir saat sürecek.
Evet.
Bakarız, huysuzlanırsa uyuturuz yani. Sen düşünme onu.
Onun yerine bir bebek alalım ben.
Hastalık bekleme şansınız var mı işte? Gidiyorlar mı?
Tabii tabii.
Abi 2 dakika çocuğunu görecek.
O zaman çabuk gelsinler kıymet karşıya.
Geliyorlar.
Efendim? Aynı yere gelin, aynı yere.
Üçüncü kat.
Üçteyiz.
Annesinin balı.
Masal neredesin ya?
Yokmuş be. Hala doğuramamış anne. Ne olacak? Doğuracak bu aşkım. Özür dilerim annem. Geçti.
Biz şimdi kardeşini alıp geliyoruz.
Masal şimdi ne olacak biliyor musun? Ben şimdi ameliyathaneye gidiyorum. Kardeşim doğurup geliyorum. Gelirken kardeş de gelecek.
Ne getirsin sana kardeşim? Ne getirsin sana?
Bak getirmiş bile.
Çikolata getirmiş.
Sen kardeşine mi aldın onları?
Bir bana, bir babaya, bir masala, bir kardeşe. Hepimize bile var. 4 tane daha yemeyecek.
Kardeşim.
Kardeşim buyur bak. Yesin mi?
Anne benim.
Öyle yiyemez. Ağzını çıkartınca yediririz, olur mu? Bebekler yemek yiyebilir mi?
Eczane meşgul.
Yiyemez. Süt içeriz çıkınca.
Düşünüyoruz diyor.
Emziririz beraber.
Anne çok büyük oldu yemek yedi.
Başka ulaşabileceğimiz bir numara var mı?
Evet, çok büyük oldu yemek yer. Şimdi yiyemez. Şimdi süt içeriz beraber.
Sen bizi bekle tamam mı?
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Biz hemen geri geleceğiz.
Heyecanlı mısın Masal kardeşim?
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Açmadan ağzına soktum. Dur açalım. Masalcığım ben şimdi doğurup geleyim hemen, sonra beraber emziririz, tamam mı?
Kardeşler.
Aha da yaptım.
Kardeş almaya gidiyor.
Hadi gidelim.
Kardeş almaya gidiyor. Anne bir olacak.
Bu da gelsin doğuma, bu da gelsin.
Allah acı çektirmesin.
Babanı da öp, babanı da öp.
Allah acı çektirmesin sana. Hemen kucağına al da gel şimdi.
Hadi görüşürüz. Kardeşini almaya gidiyor ya.
Tamam, sen merak etme hiçbir şey. Tamam, al da gel hemen.
Hadi Allah yardımcın olsun.
Tamam, hemen kardeşini alıp gelelim biz.
Masal sen git kantine aç.
Kantine gideceğiz.
Biz tatlı yemeğe gideceğiz.
Tamam. Hadi bay bay edelim anneye.
Anne bakacağım.
O kardeşini alıp gelsin hemen.
Kız aşağıya gel. Aşağısı çok sıkıcı. Kantinden git göz al göz.
Hadi tamam.
Hayır be, tamam biz göz alacağız bakalım.
İsa abi sana göz alsın.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hemen geleceğim.
Hadi Allah'a emanet ol.
Bence.
Hemen geleceğim.
Hocam güzel hissediyorum. Bu sefer güzel olacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar suni sancı her şeyi denedik ama açılma olmadı. Şimdi sezaryana alındım. Bakalım. Bir hissediyorum. Veysel giyiniyor da gelecek şimdi. Biraz şaşı görüyorum sadece. Güzel gibi her şey. Bakalım. Masal doğumhaneye geleceğim diye ağladı. Yukarıda bekliyor. Kantinden göz jelibonu falan diye kandırdık. Güzel hissediyorum yani.
Pozisyonumuz iyi mi abi?
Acım daha hafif.
Düzeltebilir miyiz? Level mı kanka? Level mı?
Epidural oldum ve daha az acıdı.
Birazcık belden yukarı kırık hocam. Kırığı düzeltebilir miyiz abi?
Güzel hissediyorum.
Düzeltelim.
Şimdi müzik açtıracağım. Bakalım. Zaten bir saat falan sürüyor. İyiyim. Enerjim iyi.
Arkadaşlar biz buna başlamak zorundayız.
Çok şükür elhamdülillah.
PLC. Ay maşallah.
Çıktı bebek.
Ten tene temas yapıyoruz şu an.
Ay.
Ne oldu? Bitti gitti.
Sen iyi bir masa var.
Ağlama bebişim. Zıbın koymamış mıyım?
Orada ben istediğim zaman bir yapıyorum.
Anam çocuğun zıbını unutmuşum.
Orada ihtiyaç olacağını görüp o işi organize ediyorum.
Ben yukarıda giydiririm aşkım zıbını. Battaniyeye sarabilirsin.
Ben istediğim zaman onu veriyorum.
Kime benziyor?
Dur Allah.
Kime mi benziyor?
Göremedim. Kime benziyor?
Babaya.
Zaten şaşmaz ki. Şaşmaz ki zaten. Kocamı niye almadılar ya? Hocam ya, Veysel'i niye almadınız? Hocam şimdi alsak olur mu?
Birazdan başhekimle kavga etmeye gitsin.
Ne?
Birazdan başhekimle kavga etmeye gitsin.
Eşiniz başhekimlikle konuşmuş ama enfeksiyon komitesi izin vermediği için maalesef alamadık Veysel Bey.
Şimdi alsak.
Aradı beni, alamıyorum. Çünkü yönetimden dolayı sıkıntı. Enfeksiyon hastalıkları da izin vermiyor.
Keşke fotoğrafçılığı kocam yapsaydı. Bir kamera verirdim ben ona. Yani bu kadar kişiden enfeksiyon kapma, kocamdan mı kaptı? Çok üzülmüştür.
Kapıda bekliyor.
Bu kapıda mı? Al ver.
Dışarıda.
Hadi çıkalım.
İki kat dışarıda.
Annem ağlama çocuğum.
Ağlasın annesi ağlasın.
Annen gelirse uğraşacağım.
Yeter yeter. Açıldı ciğerin yeter.
Ha.
Bebeğim. Ciğerin açıldı yavrum yeter.
Bir problem görünmüyor değil mi? Ciğer, nefes.
Hayır, her şey yolunda.
Kaç kilo?
3300.
İyi maşallah. Aşkım benim. Maşallah çocuğum sana. Hocam aynı kilo çıktı çocuk değil mi?
Maşallah diyelim.
Bitti zaten, bir şey kalmadı.
Çocuk gayet iyi ya.
Al beni teyze.
Düştü aşkım, iyileştik aşkım, geçti bir tane. Çok iyi oldu. Çok iyi, her şey çok iyi oldu. Tamam. Hadi babaya.
Ortalık göz var. İyi. Heyecan nasıl? Şimdi beyler. Sen abla heyecanla haberin olsun.
Geçen günkü kadar etkilenmedim zaten.
Etkilenme, gayet güzel. İyi. Zaten yarım saat bakıyoruz. Uyanıyor. Benden uyuşturulduk. Yani bunda ağır olmadı. Bunda her şey yolunda gidiyor.
Hayır. Bunu çok seviyorum.
Tamam geldim bebek. Bak bebek geldi. Ben buradayım. Niye beni almadın içeri İcra?
Ben bilmiyorum ki giyiniyorlar dediler.
İçeri alalım.
Kardeşim var.
Bir saniye.
Versene kulağına.
Gelin bakın.
Kim gelmiş? Oy oy oy.
Aldım müsaadenizle.
Bekle. Dosyayı alabilirim.
Masal. Kardeşim Masal. Masal'a kim gelmiş? Kardeş gelmiş. Güzel canım.
Beni çekiyor.
Masal seni arıyor. Neredesin? İyi misin sen?
Evet.
Hadi gidelim. Ya şey Ayşe, bir şey çantası vardı. Onun işini olacak sen. Sen telefona çıkayım, çıkalım böyle mi diyorsun? Arabadan bir şey alıp gelmiş. Ama terliğin giyden, terliğin içeride ya, terliğin yok. Terliğin var.
O açıdan.
İçinde
Sana bakıyor.
Ya. Terlik var arada. Bir koyalım.
Masal buraya bak.
Tamam ben de tutayım, sen de
Terliği var içinde.
Ya baba ben korkuyorum.
Poşetin
İçinden alsana ya, laf söylüyorlar
Nunu gözleri çekişti.
Az bir de bekle var.
Aynen. Çok iyi olur aslında. Aynen. Evet, kaldı.
Baba bırak. Bırak.
Babası bırak. Ay çok pardon.
Ya Masal.
Bıraktım, hadi sen tut. Sen de zaten.
Masal buraya bak bakayım bir. Ay ne kadar güzel çıktın ya.
Poz ver. Dişlerini göster. Dişlerini.
Yüzünü göster bebeğin çekerken.
Ama bebeğin...
Evet, bebek gözükmüyor da.
Tamam gel.
Ayağım teşekkür.
Masal bir şey diyeceğiz. Bize duygu ve düşüncelerini anlatır mısın? Kardeşin hakkında ne düşünüyorsun?
Ay yaklaşık.
Kardeşin hakkında ne düşünüyorsun? Kameraya bakıp düşüncelerini söyler misin?
Baba, ben kardeşimi seviyorum.
Başka?
Annemi, babamı.
Başka?
Masal kardeş de seni sevdiği için bu sütü sana bıraktı, abam içsin diyor. <laughs> Ayağı soğukmuş, ısıt annem ayağını.
Evet.
Elini ellemeden nasıl ısıtıyordun? Ağzını ısıt.
9 aylık süreç zor da olsa bitti artık.
Buyur anne, vermeye gerek yok.
Çok şükür.
Yavaş ya.
Ben o tarafa geçsem olur mu ya? Bu taraftan çekemiyorum çünkü.
Yüzünü getiren de rahat rahat olsun.
Ben geçeyim mi o tarafa?
Ayaklarını getirin.
Aferin. Benim seni çok seviyorum.
Yani diğerini ben diyor çünkü. Bu düşecek gibi duruyor.
Senin için doğurdum.
Niye böyle duruyor anlamadım.
Artık kardeşin olacak diye doğurdum.
Çok ağır ya.
Anne, anne aşına bak.
Ağzına bak, süt olmuş.
Seyircilerden bak.
Bir bez getirin de Masal şu kardeşin ağzını silsin.